Giessen'deki ırmağın yaban kazları. Böyle insanlar gelip geçiyorlar artık. Sokak köpekleri de olmadığı için rahatlıkla buralarda yavruluyorlar. Yavrular da bir yerlerdedir. Böyle harika. Her sabah insanlar karşılıyor. Bizim kazlarımızdan biraz farklı. Frankfurt'ta milyona yakın var bunlardan. Dere boyu kazlar. İnsanlar bunlara hiç zarar vermiyorlar. En azından ben hiç görmedim. Bu da deredeki tekne turları. Ne güzel bak. Bunların ırmaklar deniz seviyesine yakın olduğu için ve çok iyi düzenlendiği için bu tür tekne turları yaygın. Böyle bir ortam. Burada tavşanlar da oluyordu ama sanırım sıcakta veya bisiklet turlarından çıkmıyorlar. Bunlar da benim için öterek sanırım selamlıyorlar beni. Çok mutlu oldum. Yaban kazlar oldu herhalde böyle belli bakın. Evet. Layık oldukları yere indiler. Bu derenin ekosistemi çok canlı. Ördekleri, envai çeşit kuşları, cıvıltılar da böyle geliyorum. Hem sporumu yapıyorum hem böyle kuş sesleri içinde bir nevi tatil oluyor benim için. Yakında buraları böyle bir YouTuber havasıyla gezeceğim.